Mahsun Kırmızıgül ısrarlara dayanamayarak el sıkışıp öpüşerek soğuk savaşlarına bir son verdiler.
Bu kahvaltı hala hazır olmadı mı ya? Saatlerdir kahvaltı hazır olmasını bekliyoruz ya. Bıktım yemin ediyorum yani. Çay hazır değil, hiçbir şey. Ekmek de alınmamış. Nerede senin abin nerede? Almadım ekmeği. Sen gideceksin o zaman ekmek almaya. Yeter ya.
Bakalım Tatlıses Kırmızıgül arasındaki
Alo. Efendim Ahmet Bey. Size de iyi pazarlar. Sağ olun. Evet evet, çalışıyorum Ahmet Bey. Hazırlayacağım ben o raporları. Pazar kahvaltısı işte bildiğiniz gibi. Ama ben göndereceğim size onları, merak etmeyin. Onlar pazartesi günü sizin mailinizde olacak Ahmet Bey. Hiç merak etmeyin. Günaydın, günaydın, günaydın. Ay benim kızım neler istiyor pazar kahvaltısında.
Günaydın.
Ne yaptın annesi sen buna?
Ay ay ay, her şey yaptım.
Oo süper süper.
Pankekler, patates kızartmaları,
Ben de kızıma hurma getirdim, şeftali getirdim. Başka ne istersin babam?
süt, kefir, ayran, konfleks, konfleks, konfleks.
Of harika, harika.
Aç.
Afiyet bal şeker olsun kuzuma benim ya. Afiyet bal şeker olsun.